Dünkü videomuzda dizinin 4. bölümünün incelemesini yapmıştık. Ve biz de sizlere bu videoda Stranger Things dizisinin 4. sezon 5. bölümünü inceleyeceğiz. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İsterseniz videoya geçelim. 4. bölümde Nancy ve Robin, Victor Creel'la yaptıkları röportajda Creel evinin önemini anlamışlardı. Ve bu bölümde de bu konunun üzerine gidecekleri belliydi zaten. Bu bölümün ilk sahnesinde ise Mike ve diğerlerini kendini Doktor Sam'in arkadaşı olarak tanıtan ajan kılıklı adamı kurtarmaya çalışırken görüyoruz. Ancak başarısız oluyorlar ama sonunda Eleven'ın yerini bulmaya bir adım daha yaklaşıyorlar. Bu sahneler sırasında Mike her ne kadar Eleven hakkında kendini kötü hissetse de Will ona destek veriyor. Bu sayede ikisi arasındaki duygusal bağın gitgide güçlendiği gösteriliyor. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri hükümeti Eleven'ı bulmaya çalışırken Eleven ise Nevada'daki deney laboratuvarına katılıyor. Eleven'a Nina projesi tanıtılıyor ve onun bu şekilde güçlerini tekrardan kazanacağı söyleniyor. Ancak Eleven eskiden baba figürü olarak gördüğü, çocukları köle olarak kullandığı gösterilen acımasız Dr. Brenner Martin'i tekrardan görüyor. Ve bunu görür görmez eski travmalarını hatırlayıp oradan kaçmaya çalışıyor. Ancak kaçmaya çalışırken güçleri de olmayınca tabii yakalanıyor. İlk deneme başarısız olsa da birkaç deneyden sonra Eleven'ın güçleri ona tekrardan geliyor ve kaçma fırsatı buluyor. Ancak Eleven bu fırsatı geri tepiyor ve Brenner'la laboratuvarda kalma kararı veriyor. Böylelikle Brenner ve Eleven arasında eskiden olduğu gibi baba kız ilişkisi oluşuyor. Bu bölümde Eleven'a iyice yer verilmiş ve onun yer aldığı sahneler gayet güzel şekilde işlenmiş diyebiliriz. Kamçatka'da ise Hopper bu bölümde çok gösterilmedi. Ancak bunu eksi olarak görmüyoruz. Bu sahneler sırasında Hopper, Joyce ve Eleven'ın onun için ne kadar önemli olduğundan bahseder ve bu sahneler sırasında oldukça duygusal anlar yaşanır. Ayrıca Sovyetlerin bu hapishanede bir şeylerin sakladığı da inceden inceye gösterildi ki bu sayede izleyicinin de Kamçatka sahnelerine olan ilginin artması sağlanmıştır. Murray'nin de Joyce'la kendisini kurtarmak için öğrendiği dövüş tekniklerini Yuri'ye uygulaması gayet eğlenceli ve heyecanlı sahnelerden de diyebiliriz. Hawkins'te ise herkes Max'in kaçtığını düşünürken Max onlara ters köşe yaparak Vecna'nın dünyasını resmetmeye başlar. Oysa ki normal birisinin korkudan başka bir şey düşünemediği bir yerde bu karakterin bulunulan yerin her ince detayını hatırlaması oldukça gerçek dışı ve saçma gibi. Üstelik bu resimler üzerinden yeni bir ipucunun bulunması da ayrı bir garip olay. Çünkü resimdeki tüm detayları biz neden daha önce fark edemedik de ana karakterlerden biri gelip sanki çok kolaymış gibi tüm parçaları birleştiriyor. Bu konu biraz kafa karıştırıcı gibi geliyor bizlere. Bu ipuçlarını birleştirdikten sonra kahramanlarımız tabii ki Creel evine Gideceklerdi ve gittiklerinde de bu sahnelerin oldukça gergin olduğunu belirtelim. Sürekli ışıkların açılıp kapanması bizlere sanki her an Vecna çıkacak hissi uyandırıyor. Bu sahneler sırasında da Kate Bush'un efsane müziği Max'i koruma görevi görüyor. Ayrıca Jason ve arkadaşlarının da Eddie'nin peşini bırakmaması da bölümde heyecanlı anlardandı. O sahneler sırasında ekipten birinin Vecna'ya kurban gitmesi de artık Eddie'yi onların gözlerinde suçsuz yapar diye düşünüyoruz. Artık suç atacakları biri yok gibi duruyor. Bu bölüm genel olarak aksiyonlu ve biraz duygusaldı. Olayların artık iyice içine girmiş durumdayız ve diğer bölümleri merakla bekler vaziyetteyiz. Siz Stranger Things'in 4. sezonunun 5. bölümü hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyoruz.